Yerel kalkınmada Kastamonu'da neler yapılıyor? Kastamonu'da geleceğe taşınan projeler neler? Tüm bunların cevabını Kastamonu'nun yöneticilerinden Operatör Doktor Galip Vidinlioğlu'ndan öğrendik. Meltem Dikici'nin özel röportajına geçmeden evvel Başkan Vidinlioğlu'nu sizlerle tanıştıralım. Operatör Doktor Galip Vidinlioğlu bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kastamonu Taşköprü'de doğdu. bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazandı ve bin dokuz yüz doksan bir yılında yüksek öğrenimini burada tamamladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Tıp Fakültesinden mezun oldu ve bir buçuk yıla yakın bir süre Sarıyer İsmail Akgün Devlet Hastanesi'nde acil hekimi olarak çalıştı. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin göz kliniğinde çalışan Vidinlioğlu, Kastamonu Devlet Hastanesi Göz Kliniğine tayinini isteyerek burada göreve başladı. Yaklaşık dokuz yıl Devlet Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalıştı. Başhekim muavini iken Batı Karadeniz bölgesinin tek göz merkezi olan kliniğini açtı. Tabip odasında yöneticilik ve yönetim kurulu üyeliği gibi görevlerde bulunan Vidinlioğlu, ayrıca Türk Ocağı'nın üst kurul delegesi ve Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Vakfı Yönetim Kurulu üyesidir. Felsefe, sosyoloji ve edebiyatla yakından ilgilenen Vidinlioğlu evli ve iki çocuk babasıdır. Şimdi sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Bir Kastamonulu olarak Kastamonu'yu kısa bir sizden öğrenelim. Neler çıkıyor karşımıza bu güzel kentte?
Kastamonu deyince aklınıza o kadar çok şey gelir ki, işte ne gelir? Bir Ilgaz Dağı gelir. E ne gelir? Deniz gelir. Türkiye'nin hiçbir yerinde yarım saat ötede kayak yapabileceğiniz, kırk beş dakika ötede denize girebileceğiniz bir başka il yok. Üç tane milli parkı var. Ilgaz Dağları, Küre Dağları ve İstiklal Yolu. Kurtuluş Savaşı'nda müstesna bir yeri var. Ona girmeden hemen önce daha söyleyeceğim. İşte dört büyük manevi kutuptan bir tanesi. Hazreti bir Şeyh Şaban-ı Veli ilimizde meftundur. Dolayısıyla başka hangi özellikleriyle ön plana çıkar? E tarihi konaklarıyla ön plana çıkar. Çünkü bir sancak beyliğidir. Üsküdar'a kadar Kastamonu'dur. Dolayısıyla tarihi konaklarıyla dokuz yüzün üzerinde tescilli konağımız var. Bu anlamda Anadolu'nun bakir şehirlerinden bir tanesidir. Bazen göç verdiğimize hayıflanıyorum, e, büyüyemedik diye, ama bazen de seviniyorum çünkü çok fazla bozulamadı şehir diye.
Sancak Beyliği olmamız hasebiyle de e, hemen hemen her ilçemizde farklı yemek kültürü ön plana çıkar. on beş e, ürünümüz coğrafi işaret aldı ve patent aldı. İşte en son e, pastırmamız. E tabii e, pastırmaya tadını veren en önemli şeylerden bir tanesi çemenidir. Çemene de tadını veren en önemli şey sarımsaktır. E, sarımsak da Taşköprü'dür. E, dolay, dolayısıyla çok bu konuda e, yorum yapmaya bence gerek yok. Dolayısıyla biz pastırmamızın çok daha güzel olduğunu ifade ediyoruz. Gene bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi işte siyezimiz. Atalık buğdayımız binlerce yıldır hiç bozulmamış, genetiğiyle oynanmamış. E onun dışında işte Taşköprü'de kuyu kebabımız var. Ee, yine sarımsak tescilli ürünümüz. İşte tescile başvurduğumuz ürünlerimiz var. Şu anda on beş tane ürünümüzün biz patentini almış vaziyetteyiz. Kurtuluş yolumuz turizm. İşte onun için sokak sağlıklaştırma çalışmalarımızı yapıyoruz. Sayın Bakanımız Nasrullah'la kale arasındaki bölgeyi kentsel dönüşüm alanı olarak ilan etti ve biz bu konuda da çalışmalarımıza devam ediyoruz. İşte tescilli konaklarımızı turizme kazandırmak için yoğun bir gene çaba içerisindeyiz. İnşallah Kastamonu ilerleyen günlerde, ilerleyen yıllarda bu bakir yapısıyla Anadolu'nun en gözde mekanlarından birisi olacaktır. Yine tabii Kastamonu sadece merkezden ibaret değil. İşte Taşköprü ilçemiz Pompeipolis e, antik kentinin olduğu yerdir. Eski Paflagonya'nın başkentidir. Yine işte Azote'ye gittiğinizde dediğim gibi sahil şeridi Cideros. Aklınıza o kadar çok şey gelir ki Kastamonu deyince. Rıfat Ilgaz gelir, Hababam sınıfı gelir, Oğuz Atay gelir, ee, Orhan Şaik Gökyay gelir. Gelir de gelir. Kastamonu'nun o kadar çok değeri vardır ki gün yüzüne çıkarılmayı bekleyen. Ama dediğim gibi tanıtımda eksik kalmışız. Bir kanyonlar bölgemiz var, dillere destan. Valla Kanyonu, dünyanın ikinci büyük kanyonu. Ee, Pınarbaşı'nda, Azdavay'da, o yanında Horma Kanyonu. Buraların hepsi yeni yeni turizme kazandırılan yerler. İşte gene Ilgaz'da Yurdun Tepe'yi geçtiğimiz e, kışın açtık. Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımızın da katıldığı bir törenle açtık. Yani Kastamonu gün be gün adım adım ileriye gidiyor. Bize düşen de Kastamonu'nun tanıtımına ciddi anlamda eğilmek, bu konuda tanıtımları artırmak ve tabii ki şehrin yapısını koruyarak, tarihi dokuya sahip çıkarak kentin büyümesine katkı vermek.
Neler değişecek inşallah? Büyük projelerinizi biraz ekrana yansıtalım sevgili seyircilerimize.
Ben, ben, ben hep ben hep şunu söylüyorum. Bir şey değişir, her şey değişir, çok şey değişir. Dolayısıyla çok fazla acele edip kıra döke yapmaktan ziyade ben adım adım ilerlemeyi çok daha uygun görüyorum. Şimdi Kastamonu'nun en büyük sıkıntılarından bir tanesi yirmi beş yıllık rüyasıydı. Atık su arıtma tesisimiz çalışmalarına başladı. Pandemi dolayısıyla temelini, temel atma törenini yapamadık. İnşallah önümüzdeki ayın sonunda Sayın Bakanımızın da katılımıyla böyle bir e, tesisin hızla ilerlemesine birlikte tanıklık edeceğiz. yirmi beş yıldır süren bir rüyaydı Kastamonu için ve yaklaşık da e, yüz yüz yirmi milyon arasında da bir maliyeti olan. Yine dere yatağımızın bir kısmını ıslah etmiştik. Ama yukarıda kalan kısım, Ankara'dan Kastamonu'ya girişi kısmında kalan kısmın ıslahı olmamıştı. Bu sene sağ olsunlar hem genel merkezimizin e, devreye girmesiyle hem de sayın vekillerimizin devreye girmesiyle e, orayı programa aldırdık. İnşallah en kısa sürede onun da ihalesi olacaktır. Onun yanında bizim İller Bankası'na hazırladığımız projeler vardı. Oranın kanalizasyon ihalesiyle ilgili, kanalizasyon yapımı ile ilgili onda bir yol aldık. Yine işte Kastamonu e, dere boyu büyüyen bir şehir olduğu için yanlara büyüyemiyoruz. İşte ikinci bir itfaiye birimimiz olacak inşallah. Onunla ilgili gene bir e, çalışma yaptık. E, tabii yine güneş enerji panelleri, enerji üretimi ile ilgili bir çalışmamız onaylandı. Ya sırasıyla onaylanan bir sürü projemiz var. İnşallah en kısa sürede e, bir kartlı sisteme geçişimiz olacak. Fakat ben hep şunu söylüyorum. Asıl değişim zihinlerde olan değişim. Zihinlerde dönüşümü sağladıktan sonra gerisi çok daha kolay oluyor. İnşallah bunu birlikte başarırız. Şehrimizi turizmden başka ileriye taşıyabileceğimiz bir alan çok yok. Çünkü Kastamonu bu anlamda Ilgaz Tüneli'nin yapılmasıyla birlikte ulaşımda birazcık daha kolaylıklar sağlandı. Ama asıl böyle tarihi dokuya sahip bir şehrin en büyük e, lokomotifinin turizm olması gerekir. Bu konuda da inşallah yol aldırma noktasında biz de bütün çalışmalarımızı yapıyoruz.
İşte yine o noktada ben şunu söyleyebilirim. Bu pandemi sürecinde e, o konuda hiç mütevazi olmayacağım bir hekim olarak Türkiye'de tedbirlerin ilk alındığı ildir Kastamonu. Ee, ilk vaka on bir Mart'ta olduğu halde Türkiye'de bizim yirmi altı Şubat'ta dezenfeksiyon çalışmalarımız başladı. Ve bunun neticesinde de tabii Kastamonu e, bu Covid on dokuzun en az görüldüğü illerden bir tanesi idi. İdi diyorum. E, dediğim gibi gurbetçimiz çok olduğu için bayramla birlikte gelenlerden dolayı şu süreçte bir miktar artışımız var. Ama inşallah önüne geçeceğiz. İşte bunda da şeyler böyle hijyen. Biz zaten temiz bir toplumuz. E, hijyene çok dikkat eden bir toplumuz. Böyle bir milletiz. E, bir de mesafe ve maske konusunda da duyarlı olursak inşallah en kısa sürede bu süreci de aşmış oluruz. İşte yeni doğan bebeklerimize hoş geldin diyoruz. Onlara paket hazırlayıp sunuyoruz. Ee, yine bu süreçte biz iki yüz elli binin üzerinde maske dağıttık. on iki binin üzerinde yardım paketi dağıttık. Sosyal marketimiz var, hala dağıtmaya devam ediyor. Yine tabii bu Covid'li günlerde zabıtamızı ilk devreye sokan belediyelerden bir tanesi biz olduk. İhtiyaçlarını zabıtamız marifetiyle evlerine kadar ulaştırdık. Maskelerine ulaştırdık. Ee, yine psikolojik destek hattı adı altında psikologumuz e, insanlara moral motivasyon noktasında yardımcı oldu. Yani biz belediye olarak Covid on dokuz sürecinde her tarafa dezenfektan koyduk. Yine pazar yerlerinin girişinde hem maske hem eldiven hem dezenfektan dağıtımı yaptık. Bütün bunları yaptık ve bu süreci işte dediğim gibi bayrama kadar en az vaka görülen illerden bir tanesi olarak getirmiştik ama tüm Türkiye'de olduğu gibi bizde de vaka sayılarında son on beş gündür bayramla birlikte nispeten bir artış oldu. İnşallah bunda da üstesinden geleceğiz. Birazcık daha titiz davranırsak zannediyorum bunların hepsi geçmiş olacak.
Ama iddialı olduğunuz bir konu daha var. Bunu da ben yayın öncesi biraz araştırdım. Onu da başkanım da bilmiyor tabii. Spor. Handbol. <laughs>
Kastamonu, evet, e, on, on, ondan, ondan hiç bahsetmedik.
Ondan bahsetmedik.
Kastamonu Belediye'mizin handbol takımı bizi geçen yılda Avrupa'da temsil eden tek kulüptü.
Bu sene daha da iddialıyız. İnşallah bu sene kupa getireceğiz. Handbolun Kastamonu'da yaklaşık yirmi beş yıllık bir geçmişi vardır. Belki daha da fazla. Dolayısıyla kadın handbolü dendiğinde akla ilk gelen illerden bir tanesidir. Hatta belki de ilk sıradadır. Ee, hoş zaten e, Türkiye şampiyonluğuna neredeyse abone olduğumuz için e, belki de, de ilk sıradadır. Her geçen günde üzerine koyarak gidiyoruz. İnşallah bu sene çok daha büyük başarılara imza atacağız. Şimdi şeyi başlattık işte, bir oyuncak kütüphanesi Türkiye'de var mıdır bilmiyorum. Ee, benim özel kalemim Ozan Bey'in eşi getirdi. Zannediyorum proje aşamasındaydı. Yapıldı mı bilmiyorum. Bir tek yerde rastlamıştık. Oyuncak kütüphanemizin temelini attık. Oyuncak kütüphanesi dediğimiz şu, nasıl e, kütüphanede kitaplar var, bu kütüphanede de oyuncaklar olacak. Ve çocuklarımız birlikte oyun oynama alışkanlığı kazansınlar. Paylaşmayı öğrensinler. Çünkü biz birlikte Türkiye'yiz.
Evet, son olarak ne söyleyelim başkanım?
Ekran başında bizleri izleyen bütün seyircilerimize, bütün memleketimize, Türkiye'mize selam olsun. İşleri güçleri rast gelsin. Daha sağlıklı günlerde, daha sağlıklı ortamlarda, daha gönül gönüle nice programlarda buluşmak dileğiyle herkese esenlikler diliyorum, sağlıklar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Bir olalım, diri olalım, iri kalalım, diri kalalım. Herkese baki selam, Allah'a emanet olsunlar.